Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir tren videosuna hoş geldiniz. yirmi iki binliğimiz geldi, iyi seyirler. Toros Ekspresi geldi arkadaşlar, iyi seyirler. Ayın birinin treni geldi arkadaşlar. bir sıfır altı iki bin yirmi dört. Saate bir bakayım arkadaşlar. Saat dokuz elli üç arkadaşlar. İyi seyirler arkadaşlar. Toros Ekspresi. Şefim hayırlı olsun, kolay gelsin. Allah'a emanet olun şefim, hayırlı olun. Görüşürüz şefim, hayırlı olsun. Bay bay şefim, hayırlı. Teşekkür ederim şefim korna selamı için. Bir daha kornaya basabilir misiniz şefim? Bay bay. Toros Ekspresi ayrıldı istasyondan. Görüşürüz. Bay bay şefim. Bir dahaki tren videosunda görüşürüz. İyi günler arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşürüz. Bir dahaki videomuzda görüşürüz.